Biz telesağlık ve e, ileri sağlık teknoloji alanında e, yoğun bakımlar özelinde hastaların hayatlarını kurtarmak için e, teknolojiler geliştiriyoruz.
Hı hı.
E, bugün e, kamu ve devlet hastanelerinde e, sistemi e, hayata geçirdik. Bir yoğun bakımdaki hastanın başındaki tüm medikal cihazları tamamen yerli e, bir üretimimizle e, buradan verileri toplayarak doktorlara, hemşirelere sanki hastanın başındaymış gibi uzaktan takip etmelerini, yapay zeka ve alarmlarla e, hastalarıyla ilgili erken uyarılar almalarını ve hayatlarını kurtarmalarını sağlıyoruz.
Hı hı. Avşar Bey, gerçekten çok önemli bir şey söylediniz. Çünkü şimdi Covid hastaları yoğun bakımda ve sağlık çalışanları bu yoğun bakım odalarına girerken üstlerini çok fazla değiştirmek zorunda kalıyorlar. Ben de geçen bir haberde gördüm bu arada. Ee, işte bir kere bir kat kıyafet, üstte bir kat daha kıyafet, bir daha eldiven, siperler, maskeler falan derken bayağı zaman kaybediyorlar. Bu teknolojiler sayesinde oldukça hızlı bir şekilde hastalarına bakabilecekler. Ben bunu anlıyorum o zaman.
Kesinlikle e, özellikle Covid'le e, ulusal mücadelemizde e, bir sağlık çalışanı hastasının yanına gitmek için, takip etmek için bugün bizim sistemi e, kullanması e, yeterli. E, örneğin e, üzerine kıyafetlerini giyindi, yan odaya geçmek istiyor, tekrar kıyafetlerini çıkaracak ve e, izolasyon odasına gidecek.
Hı hı. Evet, kesinlikle.
Ama şu an tek yapması gereken şey e, cep telefonu çıkarması, hastasını oradan takip etmesi, e, bir, bir sonraki hastasına yine telefondan veya sistemden bakması, böylece enfeksiyona e, e, en minimum şekilde, hatta on kattan daha fazla az maruz kalarak e, hastasını yönetmesini sağlayacağız.
Evet, yani nesnelerin internetinden bahsediyoruz.
Kesinlikle.
Nesnelerin interneti de demişken bizim sesli asistanımız var. Guru, hemen ona da bir soralım bakalım. Ee, bu nesnelerin interneti neymiş? Biz biliyoruz ama belki bilmeyenler vardır. Guru bize çok güzel bir şekilde anlatıyor. Ee, Guru, nesnelerin interneti nedir?
Internet of Things, yani nesnelerin interneti günümüzün diğer bir önemli teknolojisi. İlk kez bin dokuz yüz seksen iki yılında bir içecek şirketinin makinesinde kullanıldı. Kablosuz bağlantıların hayatımıza girmesi ve sensörlerin küçülmesiyle artık her alanda nesnelerin interneti kullanılmaya başlandı. İnternete bağlanan her cihaza nesnelerin interneti diyebiliriz. Bu iletişim sensörlerle bilgisayar arasında gerçekleşiyor. Sensörlerden alınan veriler bir bilgisayara aktarılarak mevcut durumdan haberdar olunuyor. Hatta veriler yapay zeka ile birleştirilerek öngörü raporları da çıkarılabiliyor. Fabrikalardan akıllı ev sistemlerine kadar pek çok cihaz nesnelerin interneti teknolojisinden faydalanıyor.
Guru, çok teşekkür ederiz. Gerçekten güzel anlattın. Avşar Bey, çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Yolunuz açık olsun. Gerçekten çok güzel bir teknoloji. Önümüzdeki günlerde de daha fazla kullanılacağına ben eminim. Ee, görüşmek üzere yeniden.
Sağ olun, teşekkürler.